Şanlıurfa'nın en büyük sorunu halk, Türkiye sorunudur. Çünkü burası Mezopotamya, hayatın başladığı ilk yer. Burada insanlar mutlu olursa her yerde mutlu olur. Çünkü her akademik olayın başlangıcı buradan başlıyor. İnsanlar nasıl mutlu olabilir? Tabii güzel evde oturarak da olabilir. E tabii bu da hayatın şartları ama biraz da sevgi gerekiyor. Şefkat gerekiyor. Devletin bu konuda halka elini uzatması lazım. Gidip ona senin derdin dert midir, benim derdin yanında. Onun derdini, bunun derdini, hayat şartlarını öğrenmemiz lazım. Evet, en büyük sorun da barış sorunudur. En büyük sorun Kürt halkının ve Türk halkının birbiriyle barışmasıdır. Bu konuda te altın fiyatları arttı diyorsunuz işte, çok söylentiler var. Bu beklentiler nedir? Bu her devirde yaşanıyor yönetimce. Bunu unutmayın, bir de devlette altın fiyatları artıyorsa halk altınını çekiyor bankadan, efendim şeyden, yastık altı yapıyor. Yani biz yönetim istemiyoruz diyor. Bu devre, bu yeni yeni bir seçim istiyoruz demektir bunun anlamı. Erken seçim istiyoruzdur bunun anlamı.